Abi bir iki düştü, bir de çocuklar bir şey döktüler üstüne yani.
Ama abisi şimdi bunun elektronik olduğunu unutuyorsunuz. Yani bunun içinde bir devre var. Küçücük bir iki tane devre var. Yani sen oraya atıyor, o üstüne basıyor, yere düşürüyorsun, bir şey döküyorsun, silmiyorsun. Yani bak pislik içinde. Yazık, hallolur ama.
Tamir olur mu abi? Abi çay içelim.
Şunu bitireyim ondan sonra. Bunu bitireyim, rahat rahat bir şey yaparız.
Abi helal olsun, iyi anlıyorsun ha bu işten. Neler tamir ettin kim bilir değil mi?
Hangi birini söyleyeyim? Böyle dursun mu? Başka bir şey gözükmüyor zaten. Temizledim de. Böyle dursun, buna şimdi birkaç saat ellemeyin. Kimse yok, elleme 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 elleme, hayır hayır. Elleme, böyle dursun, kuruması lazım çünkü. Kurusun, kimse ellemesin. Sprey şey yapabilir. Kısa devre yaptırabilir. Kuruması lazım tam olarak. Şey yapmayın abi. Bu çünkü yazık ya, bu değerdir. Bir değer yani bu. Şimdi parçalasan gidip yenisini alsan masraf, anladın mı şimdi? Bak yaptık, ne güzel oldu.